Evet, reklamlardan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sultan yengemizden muhabbetimiz, sohbetimiz devam ediyor. Yenge neye karar verdin? Şimdi telefondan gelmişler. Sağ sürprizlerimiz de var.
Hadi bakalım ne oluyor?
Şimdi
Artık yani biri bari veriyor. O cepten bir iş yok.
hayır yok diyorsun yani.
Yok.
Şimdi çağıralım mı Ercep'i tekrar? Geldi mi ki?
Bilmem çağırdır işte ne edeceğiz?
Çağırayım mı çağırmayayım mı? Sen karar vereceksin.
Bir bak bakayım gelmiş mi o? Belki gelmiştir neydi?
Belki arabaya götürmüştür. Muhtar onu almadan gitmişti.
Olabilir. Olabilir.
Bilmiyorum, belki arabanın lastiği patlamıştı.
Aksak aksak çıkabildiyse yukarıya arabayı kaçırmış da olabilir çıkamadıysa.
He? Taksi tutar gele adam Cide'de çamurcu Selahattin var. Veriyorsun parayı kapının önünden alıp götürüyor.
O zaman ne diyeyim, bir karıya mı gitti? Yoksa yine kaçırdılar mı?
Bilmiyorum, neyse şöyle bir alkış alalım. Ercep Ay'ı tekrar davet edelim bakalım.
Vay geliyor.
Yok.
Sen vazgeç Gel.
Ercep Ay yok.
Ne edeyim?
Ama sana bir daha sürprizim var diyor.
Biri mi var?
Sana böyle bir talip olduk işaret olsun.
Hadi bakalım.
Hem var ya, kesin görünce hemen diyeceksin ben bununla evleneyim diye.
Ne ettin la? Doğru mu diyor?
Vallahi öyle derim.
Ey bir gelsin bakalım.
Şimdi şöyle boylu poslu, yakışıklı mı yakışıklı. Köye yeni tayini çıkmış bir tane öğretmen.
Oo, ey ey.
Hem de hoca tayini çıkmış.
Oo, ben bunu anda
Alkışlarla Hüsamettin Hoca'yı alıyoruz.
Merhabalar.
Hoş geldiniz efendim. Oo. Otur kızım, otur otur.
Oturayım, oturayım.
Ha? Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben şöyle araya geleyim. Araya şeytan girer de ben şeytan değilim yalnız.
Bilmiyorum.
Şimdi Sultan Hanım'a talip olmuşum.
Televizyonda seyrettim kendisini. Konuşmaları, böyle hal ve hareketleri hoşuma gitti. Ben de Cideliyim ve kendi köyüme tayinim çıktı. Gelmişken dedim hem kendi köyümde hem kendi yerimde mesleğimi icra ediyorum. Bir de dedim eşim de kendi memleketinden olsun. Kendisini de gözde gördüm ve talip oldum.
Sen daha önceden programımızı izliyor muydun İstanbul'da ya da başka bir yerde? Nereydin?
Arkadan arkaya takip ediyordum.
Haberin vardı yani.
Az çok vardı önceden.
Bizim şimdi bu Sultan'a bir tane Ercep Baba.
Evet, o ben şimdi ben de Sultan Hanım'a talip olduğuma göre artık kendisi benim rakibimdir.
Kalmış.
Kendisini rakip olarak görüyorum. Sultan Hanım'ı ben alacağım.
Evet, iddialı.
İddialıyım.
Bakalım.
Vallahi Sultan Hanım şimdi kıpkırmızı oldu. Kızı gibi vallahi konuşamaya da.
Konuşurum şimdi ben. O oturaya kalası bırak kalsın, istemeyen ben onu. Baksana maaşı var mı?
Buldu tabii bu ara hocayı.
Tabii. Maaşı var. Artık istikbali iyi.
He.
Artık ben yine hayvanlara bakarım. O da uşaklara bak altında.
Evet. Birlikte geçinip gideriz bir şekilde. Çamaşır makinesi alacağım.
Çamaşır makinesi alacağım mısın? İşte.
Çamaşır makinesi de kurutma makinesini de alacağım. Yanında buzdolabının yanında ne diyorlar ona, dipfrizini de alacağım.
O ne lan?
Yani derin dondurucu var ya, ayrıyeten bir kap daha var ya.
Yazın saklıyorsun.
Ne için?
Ya şimdi öyle olmuyor işte.
Ben de şey yedi ya, konserve yedi ya.
Kurban zamanı kurban kestiğimizde buzdolabına sığmayacak etler. Ayrıca bir buzluk daha lazım.
Ben kavurma diyordum. Kavurma etmeyeceğim gayrı.
Hep onu da yaparsın. Onu da yaparsın. Ben senden isteyeceğim zaten. Çok severim kavurmayı.
İyi, belli belli.
Valla şimdi program kendi şeyinden çığırından çıktı.
Teşekkür ederim.
Valla ben burada böyle kaldım. Bunlar konuşuyorlar kendi haline.
Biz kendi kendimizi yiyip bitireceğiz, anlaşıldı.
Siz konuşun bakalım, anlaşabiliyor musunuz? Sultanım ne istiyorsun bundan?
Ne isteyin?
Ben Ercep diyordu, beşi bir yere verip buraya kadar altından doldurdun diyordu.
Benim bir... O da maaşını verir bari. Onunla bir şeyler yaparız galiba. Vardı zaten bu yaşa geldiyse bir şey yapmıştı o.
Yaparız bir şeyler. Yaparız.
Onun bildiği vardı artık. Buraya gelmek kolay bir iş değil.
Sen son kararını bir ver bana.
Şimdi ne gibi şartlar arıyordun sen?
Ben işte bağım bostanım var diyordum ama babası öğretmen artık, o öğretmenlikten anlıyor.
He. Sen şimdi inekleri falan satarsın hemen.
Yok, inek minek satmıyoruz, köyde yaşıyoruz daha ne?
Sultan Hanım, ben şimdi köyde büyümedim. İstanbul'a bir yaşımda gitmişim.
Köy işlerinden de anlamıyor.
Buralardan fazla anlamıyorum yani. Biz biraz
Öğretiriz. Ha köymek vardı ya senin.
olduğu kadarıyla.
He.
Ha, ona mı katacaksınız beni?
Ha, ona katarız köymeğe.
Tamam olur.
Koymekte her şey var hocam.
Ha.
İnek garılar için yani şehirden gar alıp köye gelsen köydeki garıyı taş çıkarıyor.
Yani
Her şeyi uğraşıyoruz.
şimdi Sultan Hanım'ı almak için bir kursa gitmemiz gerekiyorsa ona da gideriz. Ne yapayım yani? Eğer şart buysa onu da yaparız.
Evet, bir şeyler öğrenmen lazım. Dışında olacak halimiz yok. Sen okullar tatil oldu mu daha da onu götürürsün.
İnşallah, inşallah.
Sabah kaçta kalkacak? Ne diyecek yani abi?
Sabah bizim kara kadınla erkenden kalkar, ilk ışık bize doğar, erkenden kalkacağız doğru oduna. Ben inekleri kovalarım.
Tamam. Yaparız, onu da yaparız. Onu da yaparız. Kalkarız.
Öğretmenliği nerede yapacak?
Kalkarız.
Öğretmenliği yapar artık ne?
Evet, seyircilerimiz arasında bir tane soru vardı.
Erken kalkmak her zaman iyidir. Günün bereketi alınır.
Onu alalım.
Öğretmenliği nerede yapacak?
Öğretmenliği hangi ara yapacak diyor yani.
Şu uşakla eğlence olsun, sabahtan işleri yapar da ine.
Şimdi bunlar da haklı. Bunlar da haklı. Öğretmen evlenecek köyden garı alacak. Ondan sonra bunlar da uşaklarını okula gönderecekler. Okulda uşaklar ne öğrenirler ondan sonra?
Ya Ali, şimdi Ali kardeş, şimdi benim yalnız benim şimdi kafama bir soru takıldı.
Öğrenilir o ayrı, o ayrı.
Şimdi ben Sultan Hanım'la evlenirsem benim bakanım Ömer Bey mi olacak yoksa Sultan Hanım mı olacak? Şimdi onu düşünüyorum şimdi. Kimden emir alacağım?
Ya eğer Sumral Hanım beni böyle bütün işleri koşturursa ben ne zaman
Vallahi
Köyde halkın efendisidir.
evleneceğim?
Tabii benden alacaksın emri.
daha şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'na da buradan taş attı bu değil mi?
Öyle oldu biraz.
Senin o zaman işin hepten kötü hocam.
Ya yani aslında iyi bir işe kalkışmıyorum ama bu sonuçta evlilik yani.
Hem sen millet...
Başımızı bağlamamız lazım bir şekilde.
Sen hiç bu zamana kadar evlenmedin mi?
Yok, evlenmedim.
Nerelere görev yaptın? Bunları ben sormam lazım, senin sorman lazım, ben soruyorum.
Biraz Ankara'da, biraz İstanbul'da, şimdi kendi memleketimde.
Ara sıra sor işte.
Ha, dolaştın yani Ankara, İstanbul, onlara bulamadın mı bir görev?
Biraz yok, kafama göre bulamadım.
Ben Ankara'ya gittim. Bir işe benzemez orası yani.
Şimdi o zaman olumlu yani bu, öyle mi?
Bakalım. Nasıl olsa buraya gelmiş.
Nasıl hissediyorsun?
Maaşı da var.
Bence biraz düşünsün ama hemen o yani.
Bir karar vereceksin.
Ne edelim şimdi? Ercep yok. Gelen giden yok.
Adam gelmişken
Şimdi ben daha yeni piyasaya çıktım.
Adam gelmişken de bir bakalım.
Şimdi Erceba eskiden vardı. Ben şimdi rakibim dedim ama hakkında yemeyelim yani.
Şimdi siz benim kafamı kurcalamayın.
Ha, şalterleri attı bak.
Ha.
Ercep Ayı her şeyi etti burası, sürdü.
Ben. Hiç.
Siz bilirsiniz. Ben talip oldum.
Neyse. O zaman sizi bir çay içmeye gönderelim biz.
Biz yardımcı olabiliriz yani seçimde.
Değil mi?
Biz yardımcı olabiliriz aynı.
Evet. Varsa soruları sorun. Çekinmeyin.
Ne edeceğiz? Kafamı karıştırmayın bari.
Ha, sen şimdi o zaman hiç ara vermeden ısrar ısrara sizi bir çay içmeye gönderelim.
Ha, biz bir çay içelim.
Değil mi? Hadi kalkın.
Tamam. Tamam.
Hadi bakayım.
Gidelim.
Kovmak gibi olmuş. Evet, biz bir reklam arası daha verelim, sonra devam edeceğiz.